Çok iyi uçuyor baba.
Bir Adıyamanlı gibi. Orada bir tane var tepede.
Biliyorum.
Onlar leş yiyor.
Burada ne var baba?
Su var oğlum, görmüyor
Hayır o ses.
musun?
O ses.
Hı? Çekirge sesi, su sesi. Bak orada bak.
Ha şuraya gitti.
O cin gibi bizi gördü mü hemen kur yapıyor.
Hemen kaçıyor.
Hmm, bak. Taş at.
Kaç. Allah!
Uçtu bak.
Geliyor. Aa şuraya kondu ama.
Nereye?
Aa şuraya kondu bak.
Dağa mı?
Ama hayır hayır bak şurada.
Ağaca.
Evet ağaca bak şurada.
Sessiz sessiz. Şimdi ona doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar sessiz olalım. Bak.
Ee, bu taraftan sesi geliyor.
Bak şurada görüyorum ben.
Ben göremedim.
Arkaya bak görüyor musun? Bak şurada. Bak.
Ee, aha.
Ben biliyorum.
Dur onu. Dur bak. Uçuyor bak. Kenarda dur. Kaçtı bak. Dağa gitti.
Bak daha nasıl.